Selamun aleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu benim Discord sunucuma ulaşıp oyunların indirme linklerinin olmadığını iddia edenler, bana iftira atanlar ve Türkçe bilmeyen arkadaşlar hakkında. Yanlış duymadınız. Türkçe bilmeyen arkadaşlar hakkında. Şimdi bu videoyu çekmemizin sebebi şu. Bana bugün Battlefield'la ilgili iki tane yorum geliyor. İki tane. <coughs> Fazla değil. Ama bu sayı artacaktır eminim yani. Güzel bir içerik çıkarttık çünkü. Bundan eminim. Arkadaşlar şimdi şu yorumlara ağızlarının payını verecek bir video hazırlayacağım. Öncelikle Discord'u kullanmayı öğrenin. Türkçenizi geliştirin. Ondan sonra benimle tartışmaya başlayın. Türkçesi olmayan arkadaşlar benimle mümkünse tartışmasın. Bak şu yoruma bakar mısınız arkadaşlar? Aga milleti kandırmaya utanmıyor mu? DC'de link diyorsun. DC'ye geldik, link yok. Diyor ki burada arkadaş. Ben Discord'da oyun indirme linkinin olduğunu söylüyorum. Mod indirme linkinin olduğunu söylüyorum. DC'ye geldik fakat linki göremiyoruz diye. İndirme linkini göremiyormuş. Bu arkadaşın indirme linklerini görememesi tamamen cehaletinden, bilmemesinden kaynaklı bir durum. Dolayısıyla en önce öğren gel. Buradaki yoruma konu olan videomuz şu. Battlefield 2 videosu. Bunu yeni sekmede açıyorum. Öncelikle bu arkadaş buradaki Discord linkini kullanarak sunucuya katılmış. Sonra indirme linklerinin olmadığını iddia ediyor. Ayrıca bu arkadaşımız sabitlenmiş yorumu okumamış ki ben bunu 9 gün önce buraya sabitlemişim. Kaldı ki açıklamalar kısmını hiç okumamış bu arkadaş. Anlaşılan doğrudan indirmek istemiş. 5 dakika bile beklemem, pardon 10 dakika bile bekleyip sabredememiş. Sonra da diyor ki ben oyunu indiremedim abi. İşte link yok. Gelelim diğer saçma salak yoruma. Şimdi ben bunların ağızlarının payını bayağı bir vereceğim çünkü. Yarım saat anlatmışsın güzel de link yok be ya. Link yok. Aynen yok. Size link falan yok. Aynen. Çünkü niye biliyor musun? Basit bir Discord'a katılıp yetki almayı bile bilmiyorsun. Ha. Sen açıklamayı anlamadın galiba sevgili kardeşim demişim. Discord'da link mevcut. Anlaşılan DC kullanmayı ve kuralları bilmiyorsun. Yetki almadan linke ulaşamazsın. Aa, buraya yazıyorum kardeşim. Linke ulaşamazsın. Bitti. Discord'a gelmen yetmiyor. Yetkili kişiden veya botlardan yetki alman gerekiyor dedim. Kardeşim Discord'a girdim, link yok. Baktım yok. Çünkü niye biliyor musun? Gizli kanallar var. Ondan yok. Ve sen yetki almadığın için gizli kanalları göremiyorsun. Göremediğin için linki de görüp indiremiyorsun. Senden iyi biliyorum DC kullanmayı. DC, TeamSpeak 3'ten kalmayız biz. Biz neden kalmayız acaba?
Evet, görünmeze almışsın bro. Daha yeni anlıyor. Hadi uyan. Balığa gidiyoruz ya. Daha yeni anlıyor. Balığa gidiyoruz hadi. Hadi kardeşim balık. Benim kanalları görünmeze aldığımı nasıl görebiliyorlar? Normal Discord'da görünmüyor bu. Onu da sizlere göstereyim. Aklınızda soru işareti falan kalmasın. Arkadaşlar giriyorum burada. Bakın burada ne var? Aa, Better Discord. Better Discord'da bir eklenti kurarak arkadaşlar benim bütün gizliye aldığım kanalları görebiliyorsunuz. Tabi içeriklerini göremiyorsunuz. Sadece kanalların isimlerini görebiliyorsunuz. Kaç tane kanal falan var. Herhalde bu arkadaş da Better Discord falan kurulu. Fakat benim sunucumda yetki sisteminden habersiz olduğu için arkadaş dolayısıyla indirememiş ki takılmış. Takılsın, iyi de olmuş. Böyle bot kullanıcılara arkadaşlar ben yardım etmiyorum. Önce insan gibi anlayacaksın, iftira atmayacaksın. Şuna bakar mısın? Utanmıyor mu, milleti kandırıyormuşum ben. Yok ya, göreceğiz birazdan kim kimi kandırıyor. Yalancı. Terbiyesiz bunlar ya. Arkadaşlar bunlara böyle video yapacağım ki benim nasıl indirirsin? Discord sunucuma nasıl gelip indireceksin? Zırt pırt benim Discord sunucuma girip çıkmaya kalkmayacaksın önce. Bot sistemi var, banlanırsın. Ben seni manuel bile banlamaya uğraşmam. Belirli bir sayının üzerine gir çık yaptığın zaman ben sunucuma bot yerleştirdim. Botların ayarları var. O botlar seni banlar otomatik olarak. Yetkiyi de otomatik verir. Mesela ben gelmedim 6 saat 7 saat. Sen de ses kanalına girdin. 2-3 saat oturdun orada. Bot sana zaten otomatikman yetkiyi verecektir. Ama sen hiçbir şey yapmıyorsun. Sunucuya geliyorsun, oturuyorsun. Ne yardım istiyorsun, ne bir şey yapıyorsun. Diyorsun ki linki bulamadım. Geldim, link yok. Ne demek link yok? Allah Allah. Ki burada bak ne yazıyor. Discord sunucumuza katılan arkadaşlar lütfen katıldıktan sonra doğrudan sunucudan ayrılmayın. Neden? Çünkü belirli bir bekleme süresi var. En az 10 dakika bekleyeceksin. Önce verified olacaksın sunucuya. Bazen sunucu yetkililerinin işleri sebebiyle aynen benim sağda solda işim olabilir, okulum olabilir. Gidiyorum geliyorum. Ben senin kölen değilim ki ya istediğin zaman çağırıp sana bana iş yaptırabilirsin. Ne diyor? Sunucuda kısa bir süre bulunamayacağını ve sık sık sunucuyu kontrol ettiklerini unutmayın. Yetkililerin diyorum burada. Sık sık sunucuyu kontrol ettiklerini unutmayın. Yani sunucuda olmasam bile sık sık giriyorum, çıkıyorum oraya. Kimin gelip gelmediğini görürüm sunucudaysan eğer. Eğer bir süre beklerseniz diyor sunucu yetkilisi zaten yardımcı oluyor. Yetkili kişiden ve bottan yetki isteyin diyor. Mesela demişim buraya. Kafanıza göre ayrılmayın, banlanırsınız diyorum bak. Engeller sizi. Ola ki haksız yere engellendiniz, bizimle yorumlardan iletişime geçip banınızı açtırın diyorum. Bunu neden yaptığımı da söylüyorum. Bu sistemi troll ve art niyetli sahte hesapları sürekli gir çıktan kurtarmak için kullanıyoruz. Böylece spam oranı %100'den %10'lara kadar düşüyor. Evet. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar nasıl olacak da benim sunucumdan oyun indireceksiniz? Bunlardan bahsedeyim önce.
Arkadaşlar bakın açıklamaya ben Discord linki koymuşum, tamam mı? Bunu tıklıyorsun güzel kardeşim. Size şimdi ben ağzınızın payını vereceğim. Kim kime yalancı diyor bakalım. Discord'u açıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Discord'u açıyorsunuz. <clears throat> Evet. Sonra arkadaşlar şurada artı işareti var bakın. Tıkladınız, buraya katıl dediniz. Sunucuya katıldınız. Şimdilik etrafa bakınacağım diyelim. Hani adam kabul etmedi falan kuralları. Arkadaşlar burada benim sunucum topluluk sunucusudur. Bakın uyarıyorum, topluluk sunucusu. Ne demek? Yani kafanıza göre cirit atamazsınız. Buranın belli bir kuralı var. Bu kuralları okuyun, kabul edin diyorum. Tamam mı? Kabul ettik. Şimdi artık sunucudayız. 10 dakika sonra da arkadaşlar, 9 dakika 35 saniye sonra da artık şeye açık bir hale geleceğiz. Yani sohbet edebilir hale geleceğim. Gördüğünüz gibi yazı hakkım yok. 9 dakika bekledikten sonra yazı hakkınız doğuyor. Beni buradan etiketliyorsunuz. Sunucu sahibini buluyorsunuz arkadaşlar. Nerede o? Yöneticiler kırmızıdır. Heh. Arkadaşlar beni etiketliyorsunuz. Nasıl etiketlendiğini biliyorsunuzdur. Şimdi ben yetki vereceğim arkadaşa. Nasıl linkleri görebileceğini kendi gözünüzle göreceksiniz. Bekleyin. Bekliyoruz bakın, yetkiliyi bekliyoruz şu an. Yetkili gelecek birazdan. Evet. Evet şimdi. Bakalım link var mı? İndirme linki var mı yok mu? Salak saçma cevaplar veriyorlar bana. Şimdi arkadaşlar girdik. Giren kişiyi ben gördüm. Tıkladım buradan. Tamam mı? Yönete bastım. Buradan gördüğünüz gibi yetki verdim. Ve arkadaşlar gizli kanallar geldi. Görüyor musunuz? Bunların hiçbiri yoktu. Hatta bir alayım. Yetkiyi görün. Bak. Gördünüz mü? Bitti. Bütün yetkiyi aldım. Hiçbir şekilde arkadaşlar şunların dışında benim bunları da niye koydum biliyor musunuz? Benimle iletişime geçebilsin diye giren kullanıcı. Yoksa arkadaş hiçbir şekilde iletişim kuramaz. Onaylamadan buradan benimle konuşabilirsiniz. Mesela 9 dakika sonra doğrudan bu arkadaş chat'e beni etiketleyip yazabilir. Abi ben işte şu oyunu indireceğim. Üyelik istiyorum. Bak veriyorum arkadaş üyeliği. Verdik. Gördüğünüz gibi kanallar geldi. Şimdi buradaki kanallardan yukarıya kayıp ne var arkadaşlar? Oyun program mod ve yama. Tıkladım. Bakın Battlefield 2 geldi. Hani yoktu? Link. Bütün linkler burada. Olacağı bu. Türkçen kıt olursa yazdıklarımı okuyup anlamazsan başına gelecek olan bu. Şimdi şöyle tekrardan bakalım. Bir de oyun indirme linkleri var bakın. Şöyle göstereyim. Ne diyor? Oyun program indirme. Yaş 18. Bunu geçiyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakın Battlefield 2'nin indirme linki nerede? Burada. Tıkladım.
Her şey pratik ya. Bekleyeceksin biraz. Bak torrent dosyası şeklinde vermişim. Hız kısıtlaması yok. Herhangi bir siteye girme derdi yok. Reklam derdi yok. Doğrudan indiriyorsun. MegaNZ üzerinden güvenli bir şekilde. Oyunda virüs de yok. Gerekli açıklamaları ben zaten videonun açıklamalar kısmına şuraya eklemişim bütün her şeyiyle. Sosyal medya hesaplarım da burada var. Ya şurada sabit notu okuyacaksın sadece, bu kadar. Discord'a girip bekleyeceksin, bu şekilde yetki alacaksın ya. Bunun neresi <clears throat> anlaşılmayacak bir şey. Bakalım. Gelelim. Yarım saat anlatmışsın, link yok. Ha, link yok mu? Var mı? Varmış değil mi şimdi link? Şimdi link gördün yani. Varmış demek ki. Kardeş Discord'a girdim, link yok. Baktım yok. İşte bakmakla link olmuyor kardeşim. Yetki alman gerektiğini söyledim. Bu arkadaşın Türkçesi hakikaten kıt. Diyorum ki bak yetki almadan linke ulaşamazsın. Adam diyor ki link yok diyor. Yetki istemedin ki. Ben sana yetki vermedim. En önce isteyeceksin. Ağlamayan bebeğe emzik vermiyorlar arkadaşlar. En önce ağlayacak. Ağlayın demiyorum ben. Abi işte falanca veyahut da kardeşim ben indirmeye geldim buraya. Bana yardımcı olur musun? İnsanca. Hayvanlık yaparsan banlarım. Ona göre. Veyahut da bana küfretmeye falan kalkarsan bot tarafından ban yersin. Yemesen bile muhtemelen ben banlarım. Onu söyleyeyim yani. Sohbet banı falan da atmam ha. Doğrudan sunucudan ihraç edilirsiniz. Bana verdiği cevaba bakar mısınız arkadaşlar? Sen de niye biliyorum DC'yi kullanma ya DC'yi? TeamSpeak 3'ten kalmayız kardeşim benim. Ay biz TeamSpeak 3 kullanmadık sanki. Sen medenisin sadece. Görünmeze almışsın bro. Peki benim nasıl görünmezde olduğumu kanallarımın görüyor. Normal Discord'la bunu göremez arkadaşlar. Böyle bir eklenti var Discord için. Bakın. Böyle bir Discord türü var. Bilginiz olsun. Better Discord diye bir şey var arkadaşlar. Better Discord. Arkadaş bunu Discord'a kurmuş. İçine de eklenti kurmuş. Benim hangi kanallarımın gizli olduğunu görebiliyor. Yani benim kanallarım, buradaki bütün kanallarımı görebiliyor. Fakat içeriklerini göremiyor. Şöyle bir şey. Burada kilit işaretiyle kanallarımı görürsün. Fakat içeriklerini göremezsin. Better Discord'da böyle bir özellik var. Evet. Yapılabiliyor. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sohbete açıldı. Oyuncu kanal takiple ilgili sohbet de açıldı. Her şey açıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi yeterli. Şu rütbeler daha da üst seviye. Üye gördüğünüz gibi bunlar normal üyeler. Bunların daha üstleri var. Bakıyoruz. Bu zaten sunucu sahibi. Bakıyoruz arkadaşlar. Bakın uzman özel üye var.
Discord'umuzda. Ayrıca şöyle bakabilir miyiz başka? Bakın moderatörler var. Artık moderatörlükten sonrası zaten ciddi bir yetkiye giriyor. Yani burada sizin isteyeceğiniz bütün indirme linkleri var. Bana tek tek sormana lüzum yok. Ben buraya eklemişim ve eklemeye de devam ediyorum. Üyelik aldığın zaman daha da fazlasına erişiyorsun tabii. Böyle salak saçma yorumlarla karşıma geliyorlar. Şimdi ben sunucuyu tabii terk edeceğim arkadaşlar. Geri zekalı insanlar var ya. Tövbe estağfurullah. Abi bunun gibi birçok insan gelecek yani. Yanlış anlamasın kendisi. Ama şu var. Gerçekten okuması kıt. Beni hiç zerre gram anlamamış. Ben bunu gördüm yani burada. Çok IQ seviyesi yerlerde bir arkadaş bu. Dolayısıyla diyor ki abi işte falanca filanca link yok. Daha yeni anlıyor. Ve ben de ağzının payını veriyorum zaten. Bu videoyu da internette yayınlayacağım. Bakın ne diyor arkadaş. Abi çok sağ ol. Kanalıma video yapmaya devam diyor. Kanalına demek istemiş herhalde. Büyük ihtimal. Buna beğeni atalım. Unutmadan. Bir gün önce falan. Arkadaşlar bunun gibi çok yorum gelecek. Bu videolar patlar. Ben bunları biliyorum. Yani ayıp ya. İnsana bir şey söylemeden hele hele şu. Özür kabahatinden büyük. Böyle adamlar aslında sunucuya da almayacaksın. Banlayacaksın yani. Çünkü iftira atıyorlardı orada. Neyse arkadaşlar bu videomuzun konusu böyleydi. Nasıl benim sunucumdan dosya indirirsiniz? Bunları göstermeye çalıştım. Benimle nasıl irtibata geçersiniz? Bunları anlatmaya çalıştım. İnşallah başarılı olduğumu düşünüyorum. Bu arkadaşlar da ağzının paylarını şu anda fazlasıyla aldılar. Dolayısıyla okuma yazması olmayan bana böyle saçma salak yorumlar yazmasınlar. Anlamıyorlarsa da en azından sunucuya katılıp insan gibi yardım istesinler. Yine yardımcı oluruz. Mesele biz burada yardımcı olurken bize ne yapmamanız? İftira atmaya çalışmamanız. İftira atarsanız arkadaşlar kendiniz zararlı çıkarsınız. Benim herhangi bir şekilde bir beklentim yok. YouTube'dan para kazanmıyorum. YouTube'daki videolarımın üzerinde reklam yok, bir şey yok. Dolayısıyla ben kaybetmem, siz kaybedersiniz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.